Merhabalar gençler, Erhan Hoca ile Coğrafya kanalına tekrar hoş geldiniz. A Y T Coğrafya Kampı birinci denemeyle karşınızdayım. Başlayalım. Birinci sorumuzda diyor ki, dünyada etkili olan doğal afet türleri arasında diyor, tropikal siklonlar, taşkınlar ve kuraklık önemli yer tutmaktadır diyor. Buna göre belirtilen doğal afetler göz önüne alındığında aşağıdakilerden hangisi kesinlikle diyor söylenemez? Şimdi ee, tropikal siklon dediğin olay değil mi? Böyle hortum, fırtına, kasırga gibi özellikle tropikal bölgelerde değil mi? Büyük yıkımlara falan yol açan bir unsur. Doğal afet. Taşkın dediğimiz olay sel ve taşkın. Ee, bu da çevreye inanılmaz derecede ne yapıyordu? Zarar veriyordu ki Türkiye'de mesela buradan nasibini alan ülkelerden bir tanesi. Kuraklıksa keza bu sefer işte e, yağış yetersizliğinden meydana gelen önemli, biraz daha sinsi, uzun süreli, yavaş yavaş gerçekleşen ama sonucunda ülkenin tarımsal ekonomisine kadar çökerten bir doğal afetti. Şimdi bakalım insanları sosyal ve psikolojik açıdan etkiledikleri. Doğru mu? Doğru. Hepsi evleri, değil mi? Ondan sonra e, arabaları, çevreyi, değil mi? Yeraltı şeylerini, kanalizasyonlarına kadar, yeraltı yapısına kadar her şeyi mahvedebiliyorlar ve insanlar psikolojik olarak sorunlar ne yapabiliyor? Sosyal sorunlar yaşayabiliyor. Bir ülkede veya bölgede farklı derecede etkili oldukları, tamam mı? Şimdi doğru. Mesela sel ve taşkınlara karşı önlem alan ülkelerde boyutu biraz daha az, diğerlerinde daha fazla olabiliyor değil mi? Bu ülkelerin biraz gelişmişlik düzeylerine göre de ne yapabiliyor? Değişebiliyor ama iklimsel bir olaydan kaynaklandığı için mesela yağışların fazlalığı, buna çok yapacağım bir şey yok. Ancak önlemlerle bu sorunu ortadan kaldırabilirsin. Tarım ve yerleşim alanlarına zarar verdikleri, kesinlikle hepsi de tarım alanlarını ortadan ne yapabiliyor? Kaldırabiliyor. Aynı alanda etkili oldukları. Şimdi bak buna dikkat et. Şimdi bu adam tropikal unsurlarda etkili. Tamam mı? Yani tropikal kuşakta çok etkili. Ama şöyle düşün bak şuradan yürüyün soruya. Taşkınlar aşırı yağıştan dolayı akarsuyun yatağından çıkıp değil mi? Her tarafı böyle bilinçsiz bir şekilde şekillendiren bir unsurdan bahsediyoruz. Kuraklıksa tam tersi yağış azlığı. Bu yüzden bu ikisinin sizce aynı yerde olması, sahada olması, aynı alanda olması mümkün mü? Değil, değil mi? Güzel. O zaman bunu söylememiz mümkün değil. Önceden tahmin edilen afetlerden oldukları, önlemler alınabiliyor. Kuraklık ben geliyorum diyor. Taşkınlar diyor ki bu yataklar işte diyor iyi bir şekilde kazmazsan işte e, nasıl çevresine karşı duvarlar yapıp mesela üniteler yapıp e, önlemini almazsan ben diyor taşarım ve zarar veririm diyor aslında. Tropikal siklonlarsa artık uydu görüntüleriyle, iklimsel raporlarla bile kaç gün sonra kıyıya varacağı bile önceden tahmin edilebiliyor. Bu doğru bir ifade.
İkinci sorumuzda aşağıdaki haritada bazı bölgeler numaralandırılarak taranıp gösterilmiştir diyor. Bu bölgenin, bu bölgelerin hangisi diyor tarım bölgesi ve yoğun nüfuslu bölge özelliklerinin ikisine de sahiptir diyor. Tamam mı? Şimdi bakalım. Ee, burada üç numaralı alana bakıyorsun, Kuzeydoğu Anadolu. Şimdi burası bir tarım bölgesi mi? Değil. Yoğun nüfuslu mu? Değil. Şimdi dört numara neresi? Menteşe yöresi. Harita çalışmalarında falan bunları söylemiştim. Menteşe yöresi, Menteşe Dağları, Muğla. Tarım bölgesi de değil, yoğun nüfuslu bölge de değil. Türkiye'nin seyrek nüfuslu sahaları arasında. Çanakkale çevresi bir tarım bölgesi değil ve asıl önemlisi yoğun nüfuslu bir bölge değil. Değil mi? İç Batı Anadolu dediğimiz olay, buralarda da zaten tarımsal anlamda üretim olsa bile çok yoğun, yoğun nüfuslu bir yer değil. Bu yukarı Sakarya dediğimiz İç Anadolu'nun buraları yoğun nüfuslu. Kıyı Ege yoğun nüfuslu ama buralardan bahsetmek mümkün değil. Ama beş numaralı yer neresi? Çukurova. Yani neresi? Adana. Hem tarımın hem sanayinin, tarıma dayalı sanayi çok gelişmiştir mesela. Hem tarımın hem sanayinin geliştiği, bu yüzden de çok yoğun nüfuslu bir unsurdur. Aynı zamanda bazen sorularda geliyor. Tarıma dayalı, pamuk toplamaya dayalı yazın bu adamın nüfusu daha da ne yapıyor arkadaşım? Artıyor. Aklınızda bulunsun. Bu yüzden hem tarım bölgesi hem de yoğun nüfuslu olduğu için kim olabilir? beş. Üçüncü soruda aşağıdaki tabloda bir ülkenin belli yıllardaki nüfus artış oranı ve nüfus miktarları gösterilmiş diyor. Tamam. Şimdi seksen beş, doksan beş, iki bin beş ve iki bin on beşte artış oranlarına bakın. Binde on üç, altı, üç, bir diye gittikçe azalıyor. Nüfus da elli bir, elli üç, elli dört, elli altı. Bunun da büyük bir artışından bahsetmek mümkün değil. Tabloda verilen bilgiler göz önüne alındığında iki bin on altı yılından itibaren, iki bin on beşte bu veriyi vermiş, itibaren bu ülkenin aşağıdaki nüfus politikalarından hangisini uygulaması beklenir? Şimdi ülkelerin üç tane politikası vardı, hatırlayalım. Artırıcı, doğumları artırıcı politika izleyenler, genellikle Avrupa ülkeleri, yaşlı nüfus çok fazla olduğu için buna e, rağbet gösteriyorlar. Yoğun nüfusu gelişmemiş ülkeler azaltıcı bir politika izliyorlar. Bazı ülkelerse ne artırıyor ne azaltıyor. Nitelik ve nicelik, yani eğitim ve sağlık durumlarını, kalitelerini iyileştirici politika izliyorlardı. Şimdi bu adamı okuyalım tabloyu. Bu adam gittikçe doğumlar azalıyor. Bu adamın bir kere doğumları ne yapması gerekiyor? Artırması. Çünkü bu ülkeyi bekleyen sorun şu. Belli bir dönem sonra yaşlı nüfus iyice artacağı için çalışma çağında insan kalmayacak. Doğru mu? Doğumlarla bunu ne yapması gerekiyor? Desteklemesi gerekiyor. Bu yüzden iç göçleri mi destekler? Hayır. Evlenme yaşını yükseltirse tam tersi doğumların da önüne geçer. Oysa bizim artırmamız gerekiyor. Çok çocuklu ailelerden vergi alırsan bu sefer çocuk yapmanın önüne geçmiş olursun. Bu da olmaz.
Evlenen ve çocuk sahibi olan ailelere maddi destek vereceksin. İşte bu olur. Teşvik edersin. Doğumları da ne yapmış olursun böylece? Artırmış olursun. Böylece ülkenin ileride genç nüfussuz kalma olasılığını da ortadan ne yaparız biz? Kaldırırız. Doğumları azaltıcı politika değil, mesela artırıcı politika deseydi işte o zaman olurdu. Yukarıdaki verilenler arasında Türkiye ekonomisini etkileyen faktörlerden hangisine ait bir örnek yoktur? Bu tarz sorularda dikkat edin. dört tane önermeyi veriyor bilgiyi. Altta beş tane şık. Hepsi birbiriyle örtüşüyor. Dolayısıyla birisi ne yapıyor? Dışarıda kalıyor değil mi? Güzel. Bakalım. Türkiye orta kuşakta yer aldığı için tropikal bölge ürünlerinin bir bölümü yetişmez. Biz orta kuşaktayız. Tropikal ürünlerin bazıları var. Muz falan gibi ama birçoğunu yetiştirmemiz mümkün değil. Bu orta kuşakta olmak, o tropikal kuşakta, bu neyle alakalı? Matematik konu. Yani enlemle alakalı. O zaman enlem gitti. Asya ve Avrupa'yı birbirine bağlaması transit ticaretin önem kazanmasını sağlamıştır diyor. Bu bizim özel konumumuz. Özel konumun diğer adı neydi? Göreceli konum. Yani matematiksel enlem boylamla açıklayamayacağın her şey göreceli konumdu. <clears throat> Akarsuların yatak eğimlerinin fazla olması hidroelektrik potansiyelinin yüksek olmasına neden olmuştur. Bu biliyorsunuz yükseltinin iki büyük etkisi var, artısı var. Normalde hep olumsuzdur. Kış turizmi bir, hidroelektrik potansiyelini artırması iki. Bu yüzden burada da yükselti devreye giriyor. Onunla ilgili ne var? Yer şekilleri var. Güzel. Burada yer şekilleri. Kıyı bölgelerinde yetiştirilen zeytin, turunçgil gibi ürünlerin iç bölgelerde yetiştirilememesi. Çünkü kıyıdan içeriye doğru gittiğin zaman karasallık artıyor. E dolayısıyla ısınma soğuma işlemleri ne yapıyor? Bir anda değişiyor. En azından kış sıcaklıkları artık iyice azalıyor. Zeytin de Akdeniz ikliminin üründür. Kış ılıklığını çok sever. O zaman iklimsel bir olay değil mi? Burada da iklim. Kim dışarıda kaldı? Nüfus. Nüfusa ait herhangi bir şey var mı burada? Yok. Bir dünya haritamız var. Aşağıda bazı biyom alanlarında canlıların uyum sağlaması gereken koşullar gösterilmiş. Şimdi biyom neydi? Benzer canlı türlerinin bir yerde yaşadığı alan. Mesela ekvatoral biyom diyorsa yapıştır. Ekvatoral iklimin özelliklerini bil. Çöl biyomu diyorsa mesela adam sana aslında çöl ikliminin özelliklerini soracak. Yani sana ne bileyim kutup biyomu diyorsa kutup iklimi gibi, tamam mı? Biyomları böyle büyük iklim tiplerinden, makroklimalardan farklı düşünmeyin. Buna göre numaralarla gösterilen yerlerden hangilerinde canlıların uyum sağlamak zorunda olduğu koşullar diyor yanlıştır diyor. Birden başlayalım. Bir neresi burası? Amazon, ekvator. Yüksek sıcaklık ve düzenli yağış. Burada bir anormallik var mı? Yok. Doğru. Buraya bu yüzden uyum sağlamış olabilirler.
İki numaraya bakıyorum. Kutba yakın bir yer, Sibirya. Düşük sıcaklık şartları. Evet, burası düşük sıcaklık şartlarının hakim olduğu bir yer. Dünyanın e, sert karasal yerlerinden bir tanesi. Güzel. Üçe bakalım. Avrupa'nın batısı. Yaz kuraklığı ve yüksek sıcaklık farkları. Bu yanlış. Neden? Batı Avrupa'da ne görülüyordu arkadaşım? Okyanusal iklim. Ekvatoral iklimle beraber her mevsimi yağışlı olan bir iklimden bahsediyoruz. Yani bu adamın kurak bir dönemi yok. Böyle Ö S Y M sorusu da var. Aşağıdaki iklimlerden hangisinin diyor belli bir kurak dönemi diyor yoktur. Ekvatorun ve okyanusal iklimin. üç bir kere yanlış. üçü aldım kafaya, değil mi? Yanlış eşleştirme dediği için üçün olmadıklarını atıyorum. dört numaralı yerse Arabistan Yarımadası. E, Arabistan Yarımadası hakikaten nasıl? Kurak ve buharlaşma bayağı bir nasıl? Fazla değil mi? Kuraklık ve buharlaşmadan dolayı uyum sağlamış olabilir buradaki bitkiler. Harika. O zaman demek ki cevabım sadece kim olmak zorunda? Yalnız üç olmak zorunda. Cumhuriyet'in ilk yıllarında günümüze kadar geçen süreçte sanayinin ekonomideki payını artırmak için Türkiye'de birçok çalışma yapılmıştır. Ö S Y M böyle diyor. Aşağıdakilerden hangisi bu çalışmalardan biri değildir? Sanayinin teşvik edilmesinin devlet politikası haline getirilmesi hakikaten değil mi? Ee, sanayi ekonomisindeki payı Türkiye'nin gittikçe ne yapıyor? Artıyor. Eğitim faaliyetleriyle nitelikli eleman ne demek? Alanında eğitimli, uzman, onun eğitimini almış, okumuş insan demek. Doğru. İhtiyaçları karşılaması için eğitim veriliyor. Teknolojik gelişmelerin takibiyle sanayi kolları gittikçe çeşitleniyor. Eskiden böyle ellerle mellerle işte bir ayda, bir buçuk ayda, iki ayda bir halı dokunurdu. Şimdi artık makinelerle değil mi? Seri bir üretim yapılabiliyor. Mesela en basitinden. Hizmet ve tarım sektöründeki sınırlamalarla sanayinin teşvik edilmesi. Bak bu yanlış. Çünkü sanayi gelişmek için diğerini devre dışı bırakamazsın. Yani Türkiye şunu mu yapıyor yani? Sanayi gelişsin diye hizmete diyor ki sen dur, tarıma diyor ki sen dur. Bu hiçbir ülkenin yapacağı bir politika değil. Bu yanlış. Ulaşım başta olmak üzere diyor. Sanayi altyapısının iyileştirilmesi. Zaten biliyorsunuz bazı yerlerde sanayinin gelişememe sebebi ulaşım. Ulaşım altyapısını çok iyi yaparsan sanayi otomatikman ne yapıyor? Gelişebiliyor. Cevap Denizli. Evet gençler, YouTube ve Instagram'da Erhan Hoca ile Coğrafya'da kalın. Denemelerimiz devam edecek. İyi çalışmalar hepinize.